Kutlu yaylalardan ses verir kaval. Okşuyor bulutu, ağaçlar dal dal. Gönül anlaşılmaz sendeki bu hal. Uzak tepelerden aklıma düştü. Var etmek kendini emeğin ateşinde. Tane tane, buram buram özlemek belki de memleket hasretiyle. Dönüşmek yılların kınalı ellerinde. Akmak bir nehir gibi. Tad almak sevgiyle. Güneşin vurduğu perdelerde. Ve inanmak güzeli bulmaya. Alın terini ilmek ilmek işlemek sabırla. Gün doğarken bir şehrin üstüne, ihtişamından mı gelir güzelliği, yoksa ruhundan mı bilinmez. Kimlere tanıklık etti kim bilir bin yıllarca. Sevda olur, şiir olur şairin dizelerinde. Yürümek soluksuz her taşa, her toprağa dokunarak. Nefes almak gök kubbenin parladığı yerde. Gözlerin ulaşamadığı kadar büyük dağlar öyle bir selam verir ki, kimi zaman memleket olur insana, insan hiç anlamadan. Rüya gibi, hayal gibi seyretmek tepeden. Resmini gördüğünde serin sularda yüzüyormuş gibi hissetmek.
Sakinliğe hasretin adıdır bazen dilsiz evler. Ucundan kıyısından bakarsın, semaya yükselirler. Zaman akarken insanı büyütür derler. Bazı coğrafyaların kaderidir her anı yaşamak toprağa dokunurken. Her ev emektir. Her ev sevgi. Her ev yaşamın izidir. Tohum toprağını taşır, usul usul yol alırken. Ne zaman kalır serde, ne de mekan hasretle beklerken. Soluklarım kısılırken güneşe hasret bir Anadolu'da, dans eder sessizliğim ışığında. Yavaş yavaş can bulurum yine sularının kucağında. Bir kelebeğin kanadında aşksın, bir çiçeğin kokusunda yaşam. Uçsuz bucaksız dağlarından yankılanan bir türküsün.
Güzelliğin çocuklarda bir gülüş, gülen yüzlerden yansıyandır. Akıyorsun, bıkmadan, usanmadan coşkuyla. Bir tarafın yeşile boyanmış, bir tarafın bozkıra. Hayat beliriverir ansızın vadiden, yaslamıştır sırtını dağlara evler. Birden yeşile döner yaşam. Ve bin yıllardan tarih kokusu gelir. Sabahtan geceye ışıl ışıldır şehrin. Dalgalanan bayrağın altında bir kor ateştir kalbinde. Aşktır, sevdadır, berekettir İspir.